Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evet dostlar, sonunda nihayet P kırk Pro'nun pil testine geldik. Diğer testlerde ha babam söylüyoruz P kırk Pro'da şöyle, P kırk Pro'da böyle. İşte P kırk Pro'nun pil testine başlıyoruz. Aslında ilk önce bunun testini yapmıştık fakat en az merak edilen <laughs> bu olduğu için ne yazık ki montajda en son sıraya bu telefonu koyduk. O halde lafı çok fazla uzatmadan hemen gelin bakalım pil testlerinde P kırk Pro dünyanın en iyi fotoğraf çeken cep telefonu ne gibi sonuçlar almış. Evet dostlar, yüzde yüzden pili tüketene kadar Wi-Fi'den internete bağlanıp YouTube'da video izledim. Ekran süresi alabilmek için bakalım kaç saat ekran süresi aldık. Ekran ışığımız da tabii ki full olarak açıktı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Huawei'lerde Google altyapısı <laughs> olmadığı için mecburen, e, tarayıcıdan YouTube'u açıp oradan videoyu izlemiş olduk. Şu an ekran ışığımızı göstereyim. Hemen şurada netleştirelim. Full açık vaziyetteydi. Şu an yüzde ikiye kadar düştü. yüzde yüzden yüzde ikiye düştü. Hemen şuradan bakayım. Açmıştım ama acaba duruyor mu? Hayır, durmuyor. Hemen şuradan pile geleceğim. Pil kullanımı diyorum ve şuradan bakıyorum. Donanım, ekran. Hemen netleştireyim. Evet. Şöyle bir ekran süresi aldık. on bir saat on iki dakika. yüzde yüzden bakın yüzde bire düştü. Hiç durmadan ekran açık vaziyette ee, Wi-Fi'den internete bağlanıp YouTube videosu izledik. on bir saat on iki dakika. yüzde yüzden yüzde bire düşüşü burada görebiliyoruz. Ve telefon kapandı. Evet, on bir saatlik bir ekran süresi aldık. yüzde yüzden yüzde sıfıra düşene kadar. Kutusundan çıkan ultra hızlı kırk wattlık adaptörü sayesinde Huawei P kırk Pro sıfırdan yüze bir saat altı dakikada ulaşmış oluyor. Gerçekten çok hızlı. Zaten adaptör de kocamandı. Evet, ışık şiddetimiz full. Burada sıcaklıklar gözüküyor ama ben gene de şuradan bakmak istiyorum. yüzde altmış altıda pilimiz ve yirmi sekiz derecede. İşlemcimiz de otuz dört derecede. Hemen şuradan bir saatlik süremizi başlatıyorum ve Kameraya geliyorum. Videodayım. Videoda e, pardon. Evet, videodayım. Videoda dört K otuz F P S'teyim ve kaydımıza başlatıyorum. Bir saat sonra bakalım neler olacak. İşlemcimiz ve gerçekten <laughs> şu an P kırk Pro acayip şekilde ısındı. Hani Mi Note on Lite'da da ben bunu söylemiştim. İşte metal kasa, dört K'da bir saatlik video kaydı ve telefon acayip şekilde ısınmış vaziyette. Neyse, bir dakikamız da bitmek üzere. Hele bir bitsin. Bakalım iyice e, pilimiz de yüzde kaça düşmüş olacak ve maksimum kaç dereceye kadar çıkmış olacak. Zaten altmış derece, demek ki altmış bir derecelerde geziyor maksimum. bir saatlik dört K video kaydında. O altmış ikiyi gördü. Şöyle gözümüz burada olsun. <laughs> Bu anlık olarak görebiliyoruz. Antutu'nun yanlış ölçtüğünü söyleyenler oluyor. Olabilir, ölçebilir ya da gerçekten doğru ölçüyordur. Fakat ben şunu görüyorum. Diğer ölçme cihazları bu kadar hızlı bir şekilde işlemciyi ölçemiyor. Bu sürekli olarak işlemciyi ölçebiliyor. Evet, zamanımız doldu. altmış bir dereceyi burada görüyoruz. Bunu da kapatıp hemen şuradan duruma bakıyoruz. Tabii bu böyle biraz yavaş açılıyor. elli altı dereceye düşmüş ama biz altmış bire kadar görmüştük. Hemen soğumaya başlamış. Pilimiz otuz altı derece, pardon yüzde otuz altıya düşmüş ve kırk beş dereceye kadar da çıkmış. Pilimiz öyle çabucak düşmüyor ama işlemcimiz hızlı bir şekilde düşüyordu. elli dört, elli üç, bu kırk beş kırklara kadar düşecektir. Evet, durum bu. yüzde otuz altı pilimiz, kırk beş derece pil sıcaklığımız, işlemcimiz de altmış bir altmış iki dereceyi görmüş olduk. Evet dostlar, şimdi Wi-Fi üzerinden internete bağlandık. Bir saat YouTube videosu izleyeceğiz. Bakalım yüzde kaçtan yüzde kaça düşmüş olacak. Pilimiz otuz derecede, işlemcimiz otuz altı derecede. Bunlar aslında bakmaya gerek yok. Bunlar çok yükselmeyecek. Ve pilimiz yüzde otuz altıda. O halde ben bir saatimi başlatıyorum. Hemen şuradan bir saatimi başlatıyorum ve YouTube'a gelip YouTube'dan videomuzu açıyoruz. P kırk Pro'da ve Huawei'lerde YouTube programı olmadığı için mecburen, e, tarayıcı üzerinden bu işi yapmak zorunda kalıyoruz. Hemen şuradan da tam ekran yapıyorum. Yan çeviriyorum. Yüzde kaça düşmüş olacağız. Evet dostlar, yaklaşık bir saatimiz bitmek üzere. Bir dakikadan az kalmış.
Pil otuz beş dereceye çıkmış. İşlemci inanamıyorum kırk yedi dereceye çıkmış. Hani ben çok yükselmez dedim ama yükselme olayı yaşanmış. Peki bir dakikadan az kaldı dedik. Pilimiz evet bitti. Pilimiz de yüzde yirmi altıya düşmüş vaziyette. Şöyle ben ışığımızı iyicene kısayım, göstermeye çalışayım. Umarım gözükür. Evet. Pilimiz yüzde yirmi altıya düştü. İşlemcimiz kırk bir dereceye çıktı. Pilimiz otuz beş dereceye çıktı. Şimdi benchmark'ta aldığı puanlara bir bakalım. P kırk Pro Antutu'da kaç puan almış? Hemen şurada bekliyoruz. dört yüz elli dört bin puan. Yüksek bir puan. Orta segment telefonlara göre tabii ki oldukça yüksek bir puan almış. Peki bu testi yaparken pilimiz ne olmuş? Pilimiz altı derece yükselmiş. yüzde üçlük de bir pil tüketimi yaşanmış bu cihazda. Hemen P C Mark sonucuna bakıyoruz. dokuz bin üç yüz yetmiş dört puan gayet yüksek. Zaten on bin, on bir bin puan en yüksek alanlar diye hatırlıyorum. dokuz bin üç yüz yetmiş dört bin puan gayet yüksek. Bir de pil testinde kaç saatlik süre almış hemen ona bir bakalım. yedi saat yirmi dokuz dakika oldukça iyi bir süre almış. yedi saat yirmi dokuz dakika güzel bir süre. Benchmarklardan aldığımız puanlar bunlardı. İşlemcinin testini yapacağız. Onu diğer cihazlarla ortak yapacağımız için şu an o testi burada göstermiyorum. Evet dostlar, şimdi P kırk Pro'da P U B G testine başlayacağız. Başlamadan önce hemen ben grafik ayarlarını size göstermek istiyorum. Bakın. Akıcı, aşırı, klasik, kapat, kapat. Yani oyuncu dostlarımızın beni uyardığı gibi yapıyorum ve bu şekilde tamamlıyorum. Grafik ayarlarımız bu şekilde kaldı. Bir de buradan ben hemen sesimizi kısmak istiyorum. Tamam, zaten kısmışım. Bunda bir problem yok. Şimdi şunu şöyle kenara bir alayım. Ve pil durumumuzu göstermek istiyorum. Şu an pilimiz yüzde yetmiş üçte. İşlemcimiz kırk yedi derecede. Pilimiz de otuz beş derecede. Ve ben oyuna başlıyorum. Ve bakalım bir saat sonra bizi neler karşılayacak.
Hadi oradan be. Ulan herif ne çaktı be.
Evet dostlar, şu an bir saat üç dakika oldu. bir saat üç dakikadır oynuyoruz. Durumumuz nedir? Hemen şuradan bir bakalım. Evet, elli iki derece işlemcimiz zaten bundan pek yukarıda çıkmadı. kırk derecede pilimizin sıcaklığı ve yüzde elli bire düşmüş pilimiz. Her şey gayet normal, gayet güzel ve telefon gerçekten, e, çok akıcı oynuyor oyunu. Böyle sıcaklıktan dolayı elim herhangi bir problem yaşamadı. Kameranın olduğu bölge tabii ki ısındı. Ama, e, mesela Red Magic'te yaşadığım o sıcak olayı bunda yaşamadım. Onu net olarak söyleyebilirim. Yani şunu söyleyeyim, her şey güzel. elli iki dereceden de yukarı çıkmadı. Yani altmış dereceleri falan hiç görmedik. elli beş dereceyi bile görmedim, öyle söyleyebilirim. Ve P kırk Pro'nun ekran kaydetme özelliği de çok iyi. İstediğiniz zaman mikrofonu açıyorsunuz, istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Çok güzel. Ee, her şey çok güzeldi P kırk Pro'da, P U B G'de. Evet dostlar, şimdi gelelim sonuçlara. Şimdi zaten dünyanın en iyi fotoğrafını çeken te-, cep telefonu P kırk Pro. D X O Mark bunu böyle söyledi. Zaten kanalda yaptığımız testlerde biz de bunu gördük. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf çekiyor P kırk Pro. Peki pil sonuçları ne? Bu telefon dört bin iki yüz miliamperlik bir pile sahip. Yani Mi Note, pardon, Mi on Lite'da kıyaslayabiliriz bunu. Mi on Lite dört bin yüz yirmi miliamper. Peki sonuçlar nedir? Mesela o telefonla kıyasladığımız zamanki sonuçlarımız nedir? Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi P kırk Pro dört K video kaydında yüzde otuz pil tüketirken yüzde yirmi üç tüketmiş Mi on Lite. Çok iyi. YouTube'da video izlerken yüzde on pil tüketmiş P kırk Pro, yüzde yedi pil tüketmiş Mi on Lite. Çok iyi. Ve P U B G'de, P U B G'de yüzde yirmi bir pil tüketirken P kırk Pro yüzde yirmi pil tüketmiş Mi on Lite. Yani Mi on Lite Snapdragon yedi yüz altmış beş G işlemcisiyle gerçekten hani şu ana kadar son zamanlarda beş tane pil testi yaptık. İşte bu telefon beni çok şaşırttı. Kenarı koyuyorum. Peki gelelim P kırk Pro'ya. Bu değerler nasıl? Bu değerler normal değerler. Hani Mi on Lite çok olağanüstü değerleri var. Onu kenarı koyuyoruz. Bu değerler normal değerler. Mesela P U B G'de yüzde yirmi bir pil tüketti. Hani şunlarda biraz daha fazla tüketirken P U B G'deki pil tüketimi, e, biraz daha az olmuş oldu. Yani şunlara kıyasla daha az olmuş oldu. Ve gerçekten, e, şöyle söyleyeyim.
Hiç takılmadan P U B G oynadı. Hani hiç sorun yaşamadım. Şu bölge evet ısındı ama elimi hiç rahatsız etmedi. Normal bir ısınmaydı. Fakat dört K'lık video kaydında aynen Mi Note on Lite'da olduğu gibi dehşet ısındı. Zaten altmış iki dereceleri gördü. Hani Antutu şöyle ölçüyor böyle ölçüyor diyorlar ama Antutu'nun ölçümleri bana çok doğru geliyor. Çünkü şu değerlere göre telefonun elinde hissettiğim sıcaklık aynen doğru orantılı olmuş oluyor. Neyse. Evet, dört K'da deli ısındı telefon. Hani P kırk Pro dünyanın en iyi fotoğrafını çeken cihazı diyoruz ama videoda sanki böyle bir e, çok kaliteli çekeceğim diye bayağı bir işlemciyi zorluyor diye düşünüyorum. Mesela Vivo Nex üç kullanıyorum ben. Vivo Nex ile Nex üç ile bunun iç ortamda bir video karşılaştırmasını yaptım. Ee, en azından bu YouTube videolarımı bununla çekeyim mi diye. Fakat Nex üçten daha iyi video çekmiyordu bu telefon. Nex üçümün dört K'lık video kalitesi bununla aynıydı. Hatta Nex üç daha geniş açı çektiği için halen Nex üç ile ben video kayıtlarıma devam ediyorum. Yani video kaydında bu telefonda bir sıkıntı var gibi geliyor. Velhasıl kelam, hani o ayrı bir şeydi. Hani yeri gelmişken bahsedelim dedik. Hani yüzde otuz çok pil tüketti çünkü ve çok fazla ısındı. Hani neden böyle onu söylemeye çalışıyorum. Ama Vivo Nex üçümde böyle durumlar oluşmuyor. Neyse. Durum buydu. Ee, gerçekten şu iki değerdeki pil tüketimi biraz fazla oldu ama P U B G'de kesinlikle çok güzel. Hiçbir problem yaşamadım. Çok da temiz bir oyun oynadım. Görüntü kalitesi de gayet iyiydi. O yüzden e, P U B G oyunu <laughs> olarak bu telefonu tavsiye edebilir miyim? Evet, tabii ki ederim. Ama mesela şöyle söyleyeyim. Bir önceki videomuzda e, Nubia Red Magic beş G'ye göre ben daha fazla zevk aldım bundan. Hani şöyle daha fazla zevk aldım. Isınmadığı için, daha az ısındığı için şu elim rahatsız olmadı. Hani bir önceki e, testte Red Magic beş G testinde bu elim gerçekten çok ısınmıştı. Ama tabii ki o telefondaki görüntü kalitesi bunda yok. Yani bu bundaki görüntü kalitesi Red Magic beş G'deki kadar başarılı değil. Evet, durum bu. Biraz uzattım sonunu ama e, aklımdaki şeyleri söylemek istedim. He, bu arada şunu da söyleyeyim. Aklımdaki şeyler deyince mesela o, o bir saatlik, yani yüzden sıfıra düşen pil tüketiminde, e, Antutu'da aldığı puanda, P C Mark'taki pil puanında da telefon geri kaldı. Hani dört bin iki yüz miliamperle Mi Note on Lite'ın bayağı gerisinde kaldı. Onu söyleyeyim. Ha, Antutu testinde tabii ki geri kalmadı. Ama Antutu testinde hani Snapdragon sekiz yüz elli beşe göre, sekiz yüz altmış beşe göre bayağı bir geride kalmış oldu. Onu da söyleyeyim. Aklımdayken, e, unutmadan hatırlatmak istedim. Durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Evet.